Bir ambulans çalsın. Gecenin hız sınırına yakınken durdurdum bedenimi. Taportada eski bir damadın çamura bulanmış papyonu. Arka koltukta gözyaşlarına boğulmuş bir gelinlik vardı. Mart ayının soğuk bir salonuydu. Vites pedalının dikiz aynasına yansıyan o gelişi güzel, akıl almaz komplo teorileri kapsamında göğe yakın olmaktan, yere bakmaktan biraz yorgun düşmüş bir zürafa gibi boşluğun zarif şiddetli menfaatine sokuldu. Kipti. Emir kipiydi ya, yağmur. Altında sana geç kalmış, senden yana saçmalamış bir aşık tanımıyla şehirler arası yollarda şu iki saatin bilançosunu çıkartmak, bilançoyu kanlı bir keser kimliğiyle kelebek camının aralığından aşağı bırakmak zordu. Aşağı bırakmak zordu çünkü Mart ayının soğuk bir salonuydu. Bilirdin, ben daima büyük iddialara girerdim. Örneğin tanımadığım bir adama Jenterdo'dan bir replik ezberletmek, çıplak bir kadını az daha soymak, az daha soymak, bir şeftaliyi soya soya çekirdeğine inmek gibi, kadının çekirdeğine, kadının azınlık tarafının esin kaplarında aşağılanmış ilkelerine inmek gibi, indiğin noktadan yeniden göğe yakın bir zürafa gibi, yere bakmaktan yorgun bir bayışçı bir bayis cismi, çekilen kart, atılan zar, kırılan lades kemiği gibi, o her şeyi berbat eden gibi, gibi Zordu Sana ulaşmak Zordu Çünkü Mart ayının Soğuk bir salonuydu Gerçek Baneler arkasına saklanmaya hazırken Gerçek Tam da buydu Bir sadakete muavin Bir anlayışa esir Bir intikam Zaferine sahip olmanın olabilir görünmenin karşı şeritten gelen tır şoförüne göre anlamı yoktu. O büyük buluşmayı kutsayan kutlayan ve için için kıskanan klakson sesleri, wow, wow diye geçen kamyonların arasında sıkışmış 78 model tek kapılı bir siyah BMW ile acelenin içine sıkışmış çok eski bir katil ile çıplak bir kadını az daha soymak, az daha soymak bana dokudan, bana temas eden buydu. Ulaşamamanın, doğruyu söyleyememenin, İtiraf edememenin sıkıntısını aşağı bırakmak zordu. Çünkü Mart ayının soğuk bir salonuydu. Asfaltta patlayan lastik bir çocuğun elinden kaçırdığı, ağlayarak seyrettiği bir bayram balonuydu. Bilirdin ben daima büyük iddialara girerdim. Örneğin seni sevmek seni dünyanın yedi harikasından herhangi birinde yüzünden jiletle işaretlemek, indiğin noktadan yeniden göğe yakın bir zürafa gibi arabanın attığı her taklada sana yaklaşıyor olmanın sevinci, arabanın attığı her taklada sana yakışıyor olmanın ürpertisi zordu. Çünkü Mart ayının soğuk bir salonuydu. Çünkü hayat ölümün insana oynadığı en trajik, en mükemmel, en acımasız oyunuydu. Senin için ölüyordum. Durum buydu.